Selam gençler, Volkan Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. King yayınlarından soru çözümlerimize devam ediyoruz. Doğal sayılar ve tam sayılar, ÖSYM tarzı sorular ikinci testimize başlıyoruz. Ve bu testle doğal sayılar ve tam sayıları bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar demiş. Eşitlikleri sağlanıyor. A'nın alabileceği kaç farklı değer var? Arkadaşlar burada ilk olarak gördüğüm A, B'nin bir katı. Yani nasıl hocam? Şimdi toplamları da A ile B'nin 12 ya. 8'e 4 yazabilirim değil mi? 8'e 4 verdiğim zaman toplamları da ne yapar? 12 yapar. Birbirinin de katı C'de tam sayı gelir değil mi? Burada şunu yaparsam tam sayı gelir mi mesela? 7'ye 5 desem 12 yapar ama 7 bölü 5 bir tam sayı değil. C de pozitif tam sayı gelmesi lazım. O yüzden 8'e 4, 9'a 3, 10'a 2, 11'e 2 gibi sayıları buraya yazarım ki arkadaşlar hem birbirinin katı olurlar hem de toplamları 12 olur. Ama diyor ki birbirlerinden farklı diyor. Bakalım 8, 4 böldüğüm zaman C 2 geldi. Ne oldu? Farklı değil mi? Yazalım şöyle 8 bölü 4 2, 10 bölü 2 5. Üçü de birbirinden farklı olanları alacağım arkadaşlar. Bu oldu, bu oldu. 9 bölü 3 ne geldi? 3. Bu farklı değil. Bunu sildik. Sonrasında 11 bölü 1. Buradan da ne geldi? 11. Üçü birbirinden farklı değil. A ile C aynı. O zaman 2 tane olur. Cevabımız Bursa arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim arkadaşlar. A ve B birer tam sayı. B A'dan büyük olmak üzere demiş. A ve B arasında üçgen varsa arasındaki tam sayıların toplamına, aralarında yuvarlak varsa burada da diyoruz ki A ile B arasındaki tam sayıların çarpımına eşittir. Örnek de vermiş. Burada 4 ile 8 arasındaki sayılar 5, 6, 7'nin toplamı üçgen olursa. Buraya geldik, arasında daire varsa ne diyoruz? 6, 9, 7 çarpı 8 arasındaki sayıların çarpımına. Şimdi burada demiş ki 120, arada da ne var? Daire var. Arada daire varsa ne diyor? Arasındaki sayıların çarpımı diyor değil mi arkadaşlar? Yani burada ardışık 3 sayının ya da 4 sayının belki de 5 sayının çarpımı şeklinde 120 yazılıyor mu? Onu da şöyle bakıyoruz. 120'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 5'e böldüm 1. Asal çarpanlarını ayırdık arkadaşlar. Burada şöyle yaparız. Şurası 4. Şurası 6. O zaman 4, 5, 6 değil mi? Bu 3 sayının ardışık çarpımı 120'yi veriyor. O zaman arada yuvarlak var. Diyoruz ki 3 tane tam sayının çarpımı. O zaman hemen şöyle şu rengi alayım. Burası 3, burası 7 olsun ve şu kuralı tekrar okuyalım. A ile B arasındaki tam sayıların çarpımı. Yani şurası 3'müş, burası 7'ymiş arkadaşlar. Buraya kadar anlaşıldı değil mi? Arasındaki sayıların çarpımı diyor. Burası 3, burası 7. O geldi. Eksi 3, üçgen x 3'müş. Diyor ki arasındaki sayıların toplamı. Eksi 3'ten gelelim. Eksi 2 artı eksi 1 artı 0 artı 1 artı 2 artı 3. Bakın arkadaşlar buralar hep gitti değil mi?
Bu 3'e geldik. Demek ki arkadaşlar bunun x olan sayımız 4 olursa arasındaki sayıların toplamı 3 gelir değil mi? Eksi 3 ile bakın eksi 3 ile 4'ün arasındaki sayıların toplamı buradan 3 geliyor. O yüzden buraya x'e 4 yazıyoruz. Aynı şekilde y'yi bulalım. Üçgen var ve toplamları 7 değil mi? 2'den başladı. Şuradan 3, 4. Bakın 3 ile 4'ün toplamı direkt 7. O zaman burası 5. 5 de neresi? Y. Y'yi 5 bulduk. X'i 4 bulduk. Cevabımız 9 arkadaşlar. Üçüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar A eksi 5'ten büyük negatif tam sayılarmış. B 6'dan küçük pozitif tam sayılarmış. Şimdi bunlar bir küme. Kümeler dediği şey de şu arkadaşlar. Mesela siz bir ilkokuldasınız. Atatürk İlkokulu. Onun içindeki tüm öğrenciler Atatürk İlkokulu bir küme oluyor. İçindeki öğrenciler de onun elemanı oluyor. Burada da A kümesi diyoruz. İçindekiler de onun elemanı oluyor. A'nın elemanlarını yanına yazalım. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. B'nin elemanlarını yanına yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yazdık arkadaşlar. A ve B demiş. A'nın içerisinde. C ve D de B'nin içerisinde. O da burada yazıyor. Elemanı da bu sembolle gösterilir arkadaşlar. Şimdi ben şunu fark ettim. Bu B nerede? Yukarıda değil mi? Eksili. D de aşağıda ve başında eksi var. Burası full eksi oluyor arkadaşlar. Burası da eksi olsun ki pozitif olsun cevabımız. Onu elde etmek için de şurayı B'yi ben kaç alabilirim? B'yi en küçük sayıyı alayım eksilerden. Eksi 4. D'yi de 5 alırsam burası eksi 9 gelir arkadaşlar. Burayı da eksi yaptığım zaman artıya çevireceğim ve sayım büyük olacak. Burayı da nasıl yapabilirim? A'yı da eksi yapabilmem için ve büyük olsun diye yine eksi 4'ü alırım. Farklı demiyor zaten. A'ya eksi 4 aldım. C'ye kaç alayım? C'ye de 1 alayım ki sayımın büyüklüğünü azaltmasın. Burası eksi 3, burası eksi 9. Çarpımları 27 geldi arkadaşlar. Farklı demediği için A ile B'yi aynı aldım. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza geldiğimizde sıfırdan farklı A, B, C ve D rakamları için gösterimi demiş. Üst tarafta olursa ikisini çarp, altta olursa ikisini topla sayısına eşittir. Şimdi o zaman 3B çarptığım için C artı 7 neye eşitmiş arkadaşlar? 2'ye eşitmiş. Bunu buraya attım. 3B ne yaptı? 2 C artı 7. Dağıtalım. 2C artı 14 değil mi arkadaşlar? Buraya kadar geldiysek 3B bize C'yi soruyor. 3'ün katı 14'ten büyük ne var? 18 var değil mi? 18 olabilmesi için C 2 olabilir. Sonrasında kaç var? 21 var arkadaşlar. 21 olabilmesi için kaç ekleriz? 7 ekleriz. Olmaz. 24'ü düşünelim. Buradan C kaç gelir? 5 gelir. Ben şu an B'yi bulmuyorum. Burası 3'ün katı olduğu için 3'ün katı sayılara bakıyorum. Ne geldi? 2 geldi, 5 geldi. Sonrasında ne diyor? Rakam diyor. Devam edelim. 27 olsa burası 27 olursa ne yapar? 13 gelmesi lazım. 2'nin katı bir sayı 13 gelmez. Sonrasında kaç olması lazım? 30 için 16 olur. Burası 8 olur. Ama arkadaşlar B de bir rakam olduğu için B'ye 10 vermek durumunda kalırım. O yüzden C 8 olmaz. Sonrasında zaten 10'a geldik. Devamındakiler artı artı devam ettiği için sadece biz burada C'yi 5 ve 2 buluruz. Buradan da cevabımız Bursa olur. Diğer sorumuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar bu soruda diyor ki aşağıda açınımı gösterilen bir küpün karşılıklı yüzeylerinde bulunan sayıların toplamı birbirine eşittir. Yani bu küpü kapattığımız zaman hangileri üst üste gelir? Üst üste gelenler şöyle düşünelim. 8. Şimdi bu 6 yan yüze geldi. 8 üst kapağa geldi. 2 ile 8 karşılıklı olur. Direkt gördüğümüz 10 olur toplamları ve tüm toplamlar eşitmiş. B ile 6 toplamı 10 olması lazım. A ve C'nin toplamı da 10 olması lazım. Buradan B'yi hemen buldum. B'miz 4 arkadaşlar. B'yi 4 bulduk. Sonrasında A artı C 10. Şimdi ben derim ki size ne dedim? Toplama verilip çarpmanın büyüğü soruluyorsa yakınları seç. 5'e 5. Hocam rakamlar farklı mı diyor? Farklı diyor. 5'e 5 olmaz. 6'ya 4 derim. Hocam rakamlar farklı diyor. B'yi kullandık 4'ü. O da olmaz. O zaman 7'ye 3 dersin arkadaşım. Ne olur? 3 çarpı 4 çarpı 7. Orada 84 yapar. Güzel sınav ayarı. Hoşuma giden bir soru oldu. 6. sorumuza devam edelim. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Şimdi pozitif tam sayılar kümesi üzerinde çarpma işlemi değil de bir işlem tanımlanmış. İşleminde tanımlanıyor diyor. Diyor ki B büyük A'dansa topla, A büyük eşit B ise bu büyük eşit anlamına geliyor. Çarp. Şimdi şöyle yapmamız lazım. 4, 24 değil mi? Ne diyor? Bu kurallara göre ya burası 20 gelecek. Toplayacağım. Şimdi bu 20 olursa ne diyor? Toplarım. Ya orası 20 gelecek ya da çarpım için nasıl olması lazım? Bu sefer 6 gelse yine ben bunları ne yaparım? Olmaz. 6 gelirse toplamak zorundayım. O yüzden burada sadece olabilecek 20 var arkadaşlar. Sonrasında şimdi diyor ki 4'ün büyük olduklarını da ele alsaydım 4 çarpı 4 bile olsa 24 yapmaz. O yüzden büyük olduklarından 20'yi aldım. 20 büyük olduğu için de toplamı ne yapar? 24 yapar. Orası tamam. 5 yine bu işlem x 20'ye eşitmiş. Şimdi burası 20 olabilmesi için şöyle olur. X'e 4 veririm. A büyük olduğu için yani 5 büyük olduğu için çarparım 20 gelir. Orası tamam. Ya da ben x'e 15 veririm. 15 verdiğimde de toplarım. B büyük olduğunda topluyorum ya. İkisinin de toplamı x değerlerinin toplamı diyor ya arkadaşlar. Bir 15 bir 4 topladım 19. Diğer sorumuza geçelim. Bu soruda arkadaşlar bir matematik soru bankasında kümeler konusunda yer alan her bir test 6 ya da 10 sorudan oluşmaktadır diyor. Bu soru bankasında kümeler konusundan toplam 74 soru olduğuna göre bu konudan en az kaç test vardır? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. 10 soruluk testlerden A tane olsun ya da X tane olsun arkadaşlar. 10 soruluk testlerden X tane olsun. 6 soruluk testlerden Y tane olsun. Toplam sorumuz 74 değil mi? Ben bu Y'yi en az almaya çalışacağım. En az aldığım zaman arkadaşlar 1 versem karşıya atsam bakın onun katına da denk getireceğim ya. 1 olmaz, 2 olmaz, 3 olmaz. Şimdi bu 4'ü de yok etmek için 4 verip 24 olacak ya. 24'ü karşıya attım 50.
10x 50, x buradan 5 gelecek arkadaşlar. Bunu en küçük bulmaya, bunu en büyük bulmaya çalıştım. O zaman diyor ki bu konudan kaç test var? 4 test burada var, 5 test burada var, 9 test var arkadaşlar toplam. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bu soruya geldiğimizde arkadaşlar normal bir futbolda kazanan 3 puan, kaybeden 0 puan, berabere kalan 1 puan mantığını yukarıda anlatmış. Sonrasında sadece A ve B takımlarının katıldığı bir turnuvada A takımı toplam 17, B takımı 11 puan. Arkadaşlar buradaki kritik nokta şu. Berabere sayılarımız eşit olması lazım. Şimdi biz bunlarla maç, karşı tarafla maç yaptık. Bir onlar var, bir biz varız. Biz berabere kalırsak onlarla berabere kalmış oluruz. O yüzden diyorum ki berabere sayılarımız aynı olması lazım. Bunu da elde etmemiz için şimdi kaç maç oynamışız? 17 puan ya arkadaşlar. 5 çarpı 3 diyelim. 5 maçın 3'ünü biz kazandık. Artı 2 beraberlik 17 puan. Aynı şekilde 3 çarpı 3 artı 2. Buradan da 11 puan. Bunu da yazdık. Kaç maç oynanmıştır? Burada 5 maç bu kazanmış, 3 maç bu kazanmış, 2 maçta berabereden 10 maç arkadaşlar. Şöyle de düşünebilirdik. Hocam niye direkt 5 tane galibiyet aldı? Belki 4 tane galibiyet aldı. 4 galibiyet 12, 5 beraberlik yapar değil mi arkadaşlar burada? Bu tarafa gelirsek 11. 11 elde etmemiz için hadi bunu da bir azaltalım. 2 çarpı 3 ne oldu burası? 6. Burada da 5 yaptı değil mi? Aynı şey burada da sağlıyor. O zaman burası 4 maç yaptı. Burası 2 maç yaptı. Bu da 5 maç yaptı değil mi? Berabere, ikisinde berabere sayıları aynı. Ama bu sefer ne diyor? En az kaç maç oynanmıştır şartını sağlamıyor. Yani 11'i de işaretleyebilirdiniz ama biz en azı bulduk. Buradaki galibiyetleri ne kadar çok tutarsak puana o kadar çabuk yaklaşırız ya. Ve beraberlikle eşit olması için en az 10 maç yapmış olurlar. Diğer sorumuza geçelim. Rakamları sıfırdan farklı, sıfırdan farklı 3 basamaklı bir en doğal sayısı için demiş arkadaşlar. Karenin içerisinde olduğu zaman en büyük ile en küçük rakamın toplamı. En büyük rakam ile en küçük rakamın çarpımı da böyle daire, oval hangi ne dersek diyelim. Onun içerisinde olduğu zaman da rakamın çarpımıymış. En büyükle en küçüğün çarpımı. Altta da örnek vermiş. En küçükle en büyüğün toplamı. Burada da en küçükle en büyüğün çarpımı. Şimdi arkadaşlar birbirlerine eşitler ya. Ben şöyle düşünsem. En büyük sayı 8, en küçük sayı 4 desem. Tamam mı? A'yı da aralarında bir sayı olarak düşünsem. Sonra derim ki 8, 4 toplamı diyor değil mi kare olursa? Toplamı dediği zaman 12 eşittir. Şimdi bura 12 eşittir olduğu zaman ben derim ki nasıl yaparım? Çarpımları değil mi? 2 var. En küçük sayıyı 2 aldık. A ne olur buradan? A 6 olur. A 6 buradaki şartı sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman 6 ile 2'nin çarpımı da 12. Ben A yerine 6 verirsem bu olay olur. Bunu yaptık. Sonrasında şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi burada 5 var ya arkadaşlar. Burada da 5 ile çarpma ihtimalimiz var. Burada da 8, 2 dersem 10 yapar hani 5'in katı. Bunu düşünüyorum. 8 ile 2'yi topluyorum 10. Şimdi 5 ve 2. Burada da en küçük sayı 5, 2 diye aldım. 5, 2 diye alırsam da Ne olur? Çarpımları 10 olur. Sağlar A'yı kaç almış oluruz? A'yı 2 alırız. Şey diyor mu birbirinden farklı? Sıfırdan farklı diyor. O zaman A sayımız bir 2, bir 6 olduğundan cevap Ceyhan yapar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu soruya geldiğimizde her bir basamağının üst yüzü tamam dik, paralel, burada anlatmış bunu, önemli değil. Merdivenin basamaklarının şekilde gösterilen kısmı dikdörtgen biçimindeki çevresi 420 santim olan kırmızı bir halı ile kaplanmıştır. X ve Y birer pozitif tam sayı olduğuna göre X'in en çok, tamam. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın burası X değil mi? Burası Y, burası X, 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 X. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane X'imiz var. Kaç tane Y var? 1, 2, 3, 4 tane de Y var değil mi arkadaşlar? Bunu bulduk. Sonrasında şurası 50 santimdi. Burası da 50 santim olur. Birbirlerine paralel olduğu için. Bunu şöyle düşünelim. Bir halıyı dümdüz açalım eski halinde. Burası 50 santim, burası 50 santim değil mi? Şu yanları düzmüş gibi hesapladığımızda ne yapar? 5x artı 4y yapar değil mi? Burası da 5x artı 4y yapar. O zaman ne olur? 10x artı 8y artı 100 eşittir 420 yapar arkadaşlar. Bunu karşıya attım 100'ü. 320 10x artı 8y değil mi? Bunu da şöyle düşünelim. X en büyük dediği için y en küçük olur. X'e ben en büyük verebileceğim 30 olur. 30 verirsem buraya 20 kalır. 8 ile bir şeyi çarptığın zaman 20 gelmez. O yüzden 29 dediğim zaman burası 30 olur. 30'luk da bir şey 8 ile çarptığım zaman 30 gelmez. Burasına 28 dediğim zaman arkadaşlar buraya 40 kalır. Y de 5 olur. X de 28 olur. Cevabım Ceyhan. Umarım anlaşılmıştır. Bu soru benim çok hoşuma gitti. Diğer 11. soruyla devam edelim. Geldik çok güzel tarzda olan bir sorumuza daha arkadaşlar. Bir okçuluk turnuvasına katılan Mete gösterilen Mete gazozu yapmışlar burada da güzel bir soru olmuş. Aşağıda gösterilen hedef tahtasına 6 isabetle atış yapmış. Toplam 35 puan almıştır. Her bir atış hedefin tahtasının bölgesine isabet ederse o bölgede yazan sayı kadar puan almış. Tamam. En çok puan olan A, B, C olduğuna göre diyor toplamları en küçük. Şimdi arkadaşlar bunların toplamlarının en küçük olabilmeleri için biz bu sayıları birbirlerine yakın sayılar almamız lazım. Mesela şöyle ben gidip o içeridekini gider 32 dersem, buna 2 dersem, buna 1 dersem bakın toplamları çok büyük oldu. Onu engellemem için bu 3 sayıyı birbirlerine yakın seçeceğim ki toplamları küçük olsun. Bunun mantığını başta vereyim. Şimdi bir tane A artı kaç tane B var arkadaşlar? 2B, kaç tane de C var? 1, 2, 3 tane de C var değil mi? Bu kaç yapıyormuş? 35. Şuraya yazayım. 2B artı 3C 35. Şimdi arkadaşlar ben bunları eşitmiş gibi düşüneyim. 3'ü de kaç yapalım? En küçükten hesaplayalım. En küçüğü en çok kaç vereceğiz diye. Bunların hepsi C olsun. 6C 35 ise C buradan 5,5 gibi bir sayı gelir arkadaşlar. O zaman ben C'ye 5 verebilirim. C'ye 5 vereyim. En küçüğü en çok kaç yaparımı hesapladım burada. C'ye 5 verdim. 15 oldu. Karşıya attım. 20 oldu. A artı 2B 20 dedim arkadaşlar. Buradan da Ne yaparız? B'ye kaç verelim? 5'ten büyük değil mi bu? 6 verelim. 12 oldu. A'ya da 8 veririm. 8, 6, 5. Topladığımda arkadaşlar 19 yapar. Bu da çok güzel. Sınavda çıksa eminim eleyici bir soru olur. Tam da sınav ayarında bir soru. Arkadaşlar doğal sayılar ve tam sayıları bitirdik. En kolay testinden en zor testine hiçbir soruyu atlamadan hepsini özenle anlattım. Umarım size faydalı olmuştur. Anlatımımı beğendiyseniz, size faydalı olduysa kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah herkes hedeflediği yerlere gelir. Biz 0'ı 1 yapmaya çalışan insanlarız. İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.